Sabahın ilk ışıkları ormanın derinliklerine süzülürken Arya, fısıldayan mağaradan çıkmış, elinde iki haritayla birlikte yeni bir yolculuğa başlamıştı. Mağara ona sadece kendi içinde saklı olan cesareti ve bilgeliği göstermemişti. Aynı zamanda bu yolda yalnız olmadığını da fısıldamıştı. Yeni harita, elindeki ilk haritaya göre daha karmaşıktı. Semboller daha belirgin, yollar ise daha dolambaçlıydı. Haritanın ortasında dairesel bir işaret ve onun etrafında dönen sarmallar vardı. Haritanın altında tek bir kelime yazıyordu: Dönen ağaçlar. Arya ormana girmeden önce haritadaki sembolü gökyüzüne tuttu. Ayın son sızıntıları haritanın üzerine düştü ve birden semboller harekete geçti. Ormanın derinliklerine uzanan bir patika belirdi. İlk bakışta normal gibi görünen bu patika, Arya'nın adımlarıyla birlikte yavaşça değişiyordu. Ağaçlar sanki fark ettirmeden yer değiştiriyor, dalları yön değiştiriyordu. Arya adımlarını dikkatle atmaya başladı. Haritadaki semboller bir dönüşüme uğradı. Oklar birden bütün yönleri gösterir hale geldi. Yol belirsizleşmişti. Ama Arya paniğe kapılmadı. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Ruhunu dinlemeye karar verdi. Fısıldayan mağara ona bazen yol gözle değil, yürekle bulunur dememişti boşuna. Ormanda ilerledikçe ağaçlar gerçekten dönmeye başladı. Yer değiştiriyorlar, dallarını birbirine doluyor. Bazen bir yol açıyor, bazen tam tersine bir duvar gibi önüne çıkıyorlardı. Arya bu ormanda yürüyebilmek için sabır, sezgi ve dengeye ihtiyacı olduğunu anlamıştı. Bir dönemeçte yerde çizilmiş semboller fark etti. Bunlar sanki bir ritimle hareket ediyor gibiydi. Ayaklarıyla bu sembollere dokunduğunda orman bir anda sessizliğe gömüldü. Sonra uzaklardan gelen bir müzik sesi duyuldu. Arya sesi takip etti. Yol onu ağaçlardan oluşmuş bir salona çıkardı. Tavan yapraklarla örülmüş, ortada devasa bir ağaç bulunuyordu. Bu ağaç diğerlerinden farklıydı. Gövdesi çok eski, kabuğu mozaik gibi işlenmiş sembollerle doluydu. Arya yaklaştığında ağaç hafifçe titredi. Elini kabuğa dokundurduğunda dalgalanma önce ağaçtan yayıldı, sonra tüm ormana taşındı. Arya bir anda ağaçların dönüşüne rehberlik ettiğini fark etti. Döngüyü anlamış, onu yönlendirmeye başlamıştı. Haritasına tekrar baktığında önceden karmaşık olan yollar sadeleşmişti. Ağaçlar onun ilerlemesi için geri çekiliyor, yol açılıyordu. Arya ağaçlara saygıyla ilerledi. Onlara birer canlı gibi yaklaşıyor, her birine gönülden selam veriyordu. Ormanın merkezine vardığında gökyüzüne açık bir alan görünmeye başladı. Tam ortada taştan bir platform ve üzerinde dönen, havada asılı kalan bir şekil vardı. Bu haritadaki sarmal sembolün ta kendisiydi. Arya yaklaştığında sarmal ışıldadı ve yavaşça yere indi.
İçinden altın bir yaprak düştü. Yaprağı eline aldığında Arya gökyüzünde parlayan yeni bir yıldız fark etti. Harita bir kez daha değişti. Yeni bir yol, yeni bir yön gösteriyordu. Ama Arya bu sefer yalnızca gitmeyecekti. Arkasında ormanın derinliklerinden gelen ayak sesleri duyuldu. Diğer harita sahibi yakındaydı. Arya dönüp ormanın gölgelerine baktı. Gölgeler içinden bir silüet beliriyordu. Masal burada bitmedi.